Arkadaşlar merhaba. 2004 Marea Liberty. Aracımız triger kayışı için gelmişti. Emme manifold basınçları yüksekti. Biz bu yüzden trigerini sökmek istedik. Senteyi alacaktık vesaire vesaire. Şimdi oksijen sensörü hatası da veriyordu. Ona da bakacağız. İlk baş bir denemelik bende oksijen sensörü var. Onu deneyeceğim. Abilere o şekilde yardımcı olacağız. Abinin dediğine göre daha öncesinde triger değişirken şu kısım, yani bu egzantrik kapaklarının bağlı olduğu kısım hiç sökülmemiş. Değil mi abi? Hiç sökülmemiş. Şimdi biz triger kısmına baktık. Alttan trigeri açtık arkadaşlar. Trigeri açtığımızda arkadaşlar bakın. Triger boşluğuna bir bakın arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Bakın triger ne hale gelmiş. Bak. Böyle bir triger boşluğu yok arkadaşlar. Bu usta hatası. Gergiyi gerememişler. O yüzden bu bir usta hatası arkadaşlar. Araç da orijinal bir araç. Ben şimdi tekrar aynı kayışı triger sentesini almak istemedim. Şimdi triger setimiz geliyor. Triger setiyle beraber yeni kayışla beraber bağlayacağız. Eğer biz bunu değişmezsek ne olur? Kayışta eğer uzamalar varsa, yıpranmalar varsa ki vardır. Herhangi bir yüklenmede bu triger kayışı sıyırabilir. Bu da bizi lekeler. O yüzden biz bu trigeri değiştireceğiz arkadaşlar. Değiştikten sonra tekrar videoya devam ederiz. Arkadaşlar triger kayışı değişti.
Oo, gerilmiş, kırmızı olmuş.
Şu an aparatlarımız yerinde. İbremiz olması gerektiği yerde. Kayışımızın gerginliğine bakıyoruz. Bakın gerginliği nasıl kendini belli ediyor. Bu taraf da aynı şekilde. Ve üst tarafta bir gergi çatalımız var arkadaşlar. O da yerinde. Onda da herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an her şey tamam.
Parkte niye karşısındaydık ki?
Arkadaşlar aracı bilgisayara bağladığımızda emme manifold basınçlarında düşme oldu.
Şey mum mu?
Arızalardan bir tanesinde bu vardı. Lambada bir ısıtıcı katalizörün üzerinde, yani oksijen sensörü hatası veriyordu.
Çekici çekici.
Abiler oksijen sensörü alıp da gelelim istediler.
Bak şeyde.
Ama ben acele etmemelerini, ben de hatta çıkma denemelik bir tane olduğunu söyledim.
Arabada çekici leva neresinde?
Şimdi ayrıyetten beyin kablonun üzerine böyle dokunduğum zaman aşırı derecede bir titreme yaşanıyordu arabada.
Arkadan şeyde delik var ya. Çekici de motorun ne ya?
Beyin soketini söktüm. Şimdi bakalım içinden neler çıktı arkadaşlar.
Araba çekici diyor.
Hiç ellemedik. Araç sahipleri de burada zaten.
Tabii. Önünde olması lazım onun.
Bakıyorum şimdi beyin soketini çıkardım arkadaşlar.
Yok ya.
Bakın içinde ne var arkadaşlar, beyin soketinin içinde.
Almışlar değil mi? Almışlar. He öyle bu gaz.
Yani şaka gibi. İçi artık fare pisliğine de benziyor.
Tamam. Almışlar ya. Bende vardı.
Pek elimi sürmek istemiyorum.
Bunda aldılar şunu.
Hava tutacağım oraya. Soket ağızlarını kontrol edeceğim. Buralarda hava tutacağım. Daha sonrasında bakalım oksijen sensör hatamız düzelecek mi? Ona bakacağım. Eğer düzelmezse bir de oksijen sensörü deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu önemli bir arızaydı. İnşallah bir şeyler öğretmişizdir size de. Şimdi biz bunun içini falan temizleyelim. Tekrar videoya devam edelim. Sonra da değerleri görelim. Arkadaşlar beyin soketinin içini temizledik. Bakın şu anda oynattığımızda herhangi bir oynama falan yok. Az önce oynattığımızda nasıl silkeleniyordu. İbrahim de bize YouTube takipçimiz olarak geldi Ereğli'den. Fark var mı İbrahim?
Var var, çok var. Yani şimdi bak daha stabil çalışıyor.
Farkımız 10 numara. Evet. Cansız çalışıyor değil mi? Devirler çok düşük çalışıyordu.
Aynen.
Şimdi aracı yol testine çıkacağız. Lambada bir sensörümüz, yani oksijen sensörü bir hatamız devam ediyor ama araç bize geldiğinde arkadaşlar 430-440 milibar değer görüyor değil mi? Emme manifold basıncı.
Aynen.
Şu anda senteden sonra bu tamamen 365-375 arası geziyor arkadaşlar. Şu an gayet stabil bir halde. Hiçbir sıkıntı yaşatmayacak şekilde. Olması gereken de bu zaten. Evet, aracımız hazır. Şimdi bir kullanacağız. Oksijen sensörü bakalım herhangi bir istoba ya da herhangi bir sıkıntıya yapıyor, yani sıkıntı veriyor mu vermiyor mu ona bakacağız. Şu andaki devir aralıklarımız ama gayet iyi çalışıyor. Gaz yemesi falan bayağı canlı şekilde arabanın. Direkt tepki veriyor bak.
Aynen.
Bir de serilik sıkıntım var değil mi? Araç artık eskisi gibi seri gitmiyor demiştin.
Aynen. Aynen.
Şimdi ona da bakacağız. Bakalım. Videoyu çekerken tekrar devam ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yol testine çıktık. Şu an kamerayı araç sahibi İbrahim'e veriyorum. Çünkü ben araç kullandığım için risk almıyorum.
Tamam, ben alayım.
Şu an aracı denemelere geçtik. Gaz yemesini şu an hafif tatlı bir rampadayız aslında. Nasıl gaz yiyor İbrahim?
Araba rampa çıkıyor ama sanki baş aşağı gidiyor gibi. Bendeyken böyle olmuyordu arkadaşlar. Yani araba gaz yemiyordu. Sanki böyle her an istop edecekmiş gibi oluyordu.
Bak şu an devirdik.
Ama
Rampa yukarı 140, 150 gidiyor.
yani bir rampa çıkıyoruz biraz. Ama araba gayet ciğerlenmiş yani.
Bayır aşağı iniyor gibi gidiyor değil mi şu anda?
Aynen bayır aşağı gidiyor sanki araba. Ustamızın eline sağlık.
Bak 160, anında 160.
Yani araba şu anda 160'larda.
Şu an araç ilk fabrikasyon sentesine geri geldi. Hiçbir hatası kalmadı arabanın.
Voltaj değerleri falan aracın gayet güzel. Şu anda tekrar şöyle bir boşa atma yapıyorum. Aracı boşa attım. Devir inişi falan gayet güzel, gördüğünüz gibi en ufak bir problemimiz yok.
Ama eskiden ben de mesela böyle giderken boşa attım mı devir oraya geldi mi direkt istop ediyordu.
Birazcık daha aşağılara iniyordu. Sonra istopa çekiyordu değil mi araç kendini?
Aynen. Sonra böyle hafif hafif bir şey titriyordu mitriyordu istop ediyordu.
Evet. Şu an gayet güzel oldu araç. Güle güle bin, güle güle kullan.
Sağ olasın ustam, senin de eline koluna sağlık valla.
Arkadaşlar videoları takip edelim. Beğeni atalım, paylaşalım. Bu kanal biliyorsunuz ki hep bir öğretici bir kanal. Size öğretmek için bu videoları çekiyorum. Hani benim burada tanınmam tanınmamam benim için çok bir önem ifade etmiyor. Burada yeter ki sanayilerde ya da herhangi bir yerlerde yıpranmayın. Aparatı olmayan hiçbir kimseye gitmeyin. Artı şöyle söyleyeyim, aparatı bazen vermek de önemli değil. Aparatı verip de düzgün kullanamayan bir dünya arkadaşım var. Yani yapacak bir şey yok. Bu kapasite meselesi. Eskilerin bir sözü vardır. Onun varsa ekmekçiye ver, değil mi?
Yani aynen, yani ustamızın dediği doğru. Ben bu arabanın trigerini yaklaşık bir 30 bin kilometre önce Ankara'da en iyi ustalardan birine değiştirdim. O zaman çok iyi konuşuyordu böyle şöyle yok ben ustasıyım falan filan diye. Ama trigeri videonun başında da göreceksiniz zaten boşluk var. O şekil takmış.
Evet.
Allah'tan arabayı öyle çok zorlayan bir insan değilim. Yolda kopabilirdi yani.
Evet, sıyırabilirdi.
Bu arabalarda gerçekten ustasına gitmek gerçekten çok önemli. Mustafa ustamı da kesici garaj olarak sonuna kadar tavsiye ediyorum. Araba resmen şahlandı.
Eyvallah.
Eline koluna sağlık. Benden yana çok memnunum yani.
Eyvallah.
Yani ustamız yani helal canım.
Aldığımız para helal. Eyvallah.
Sonuna kadar.
Arkadaşlar kanalı takibe devam. Diğer yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.